Merhabalar herkese. Aslında bugün video çekmek aklımın ucundan geçmiyordu. Normal bir iş günü benim için. Ama bugün aldığım çok güzel haberlerden sonra küçük bir video çekmeye karar verdim. Aslında çok sevindirici haberler aldım. Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Haberler genellikle tabii şu an gündem olan Covid-19 ile ilgili. Covid-19 derken gülümsediğime bakmayın, aslında çok üzücü bir durum benim için de. Çünkü ben yurt dışındayım ve ailemle bayağı bir uzak kaldım. Hatta şu an küçük bir çocuğum var. Onu da hani ailemin yanına götüremiyorum. Babaannesiyle, dedesiyle görüşemiyor. Sadece telefon üzerinden. Bizim için birazcık daha üzücü bir durum bu virüs meselesi. Ama bugün aldığım haberi sizinle paylaşınca birazcık daha umutlanabiliriz diye düşünüyorum. Hemen size kısa bir bilgi vereyim. Tayvan bu virüsü kontrol etmede en başarılı ülkelerden bir tanesi. Hatta en başından beri vaka sayısı çok az. Şu an 530 civarında bir vaka sayımız var. Bugün aldığım habere gelince aşıyla ilgili. Burada birkaç tane firma aşı geliştirmeye çalışıyordu ve en son 3 tane firma aşıyı geliştirdiğini duyurdu. Ondan sonra ilk test aşamasını geçenler bu 3 tanesi oldu. Birkaç tanesi de test aşamasına takıldı ve test aşamasını tekrarlamak zorunda kaldı. Neyse, bu 3 tanesi bugün, hatta dün akşam civarı test aşamasını başarıyla, ilk test aşamasını başarıyla tamamladıklarını duyurdular ve ikinci test aşamasına hazır olduklarını söylediler. Bunun yanında Tayvan hükümeti de bu gönüllü olarak aşıyı üzerlerinde denetecek insanlara tam destek vermeyi tabii ki taahhüt ediyor. Bütün sağlık işlemleri, her şey tabii ki devlet tarafından karşılanacak. Zaten buradaki sağlık sistemi harika. Dünya üzerinde hani sağlık sisteminin efektifliği bakımından Tayvan birinci sırada geliyor. Türkiye'ye baktığımda 28. sırada olması gerekiyordu. Hatta geçen sene sanırım 28. sıradaydı. Yenisi daha açıklanmadı. Bu seneki daha açıklanmadı. O yüzden Tayvan sağlık sisteminde eğer bir şey yapılacaksa hem araştırma, geliştirme hem de normal vatandaşın sağlık güvencesi olarak çok güzel adımlar atılıyor, sıkı adımlar atılıyor. O yüzden bütün insanlar güvence altında ve insanların sağlığını garanti altına almaya çalışıyorlar. Bunun için de her şeyi yapmaya çalışıyorlar. O yüzden ben burada yaşadığım için çok mutluyum.
Söylediğim gibi Tayvan bu gönüllülerin bütün sağlık, aşı öncesi ve sonrası bütün sağlık işlemlerini karşılamayı, görüntülemeyi, sürekli takip etmeyi taahhüt etti. Yağmur başladı, hemen şemsiyemi açtım. Islanmak istemiyorum, zaten işe gideceğim buradan da. Tayvan'daki vaka sayısının 500'ün hemen üzerinde olduğunu söyledim. 490 civarı zaten yurt dışından gelme, hem öğrenciler geri geldi Tayvan'a. Dönemleri bitti ya da devam etmek istemediler. Ya da orada çalışan insanlar geri dönmek istedi. Bir şekilde hem yurt dışından gelen turist tek amaçla gidenler de geri döndü. Yani bir şekilde yurt dışından gelen Tayvanlılar ya da Tayvan'da yaşayan yabancıların geri dönmesiyle bu 490 rakamı bulundu. Aslında Tayvan'ın kendi lokal olarak enfekte sayısı çok az. Bu da büyük bir başarı bana göre. Bu başarı peki nasıl sağlandı? Bu başarı tabii ki açıkça söylemek gerekirse Çin'e güvenmeyerek sağlandı. Çünkü Tayvanlılar ya da hükümet diyeyim, özellikle yeni hükümet Çin'den gelecek bilginin güvenilirliğinden tabii ki şüphe ediyor. Çünkü hem bilgi alınamıyor, aldığın bilgi de güvenli değil. Tabii ki hükümet de bunu en iyi bilen kişilerden oluşuyor. Zaten buradaki şirketler Çin'le bayağı bir iş yapıyor zaten. Hani çoğu da Çin'de üretim yaptırıyor ya da Çin'deki şirketlere mal alıyorlar, mal satıyorlar. O yüzden ilişkiler içli dışlıydı Covid öncesine kadar. Şimdi tekrar başladı ama tabii insanda konaklayan bir virüs olduğu için Tayvan sınırlarını turistlere kapattı. Zaten Çin'den gelenleri de bayağı bir uzun süre kapatmıştı. Şu an sadece hani belli koşulları sağlayan insanlar gelebiliyor. Burada hani oturumu olan insanlar gelebiliyor Çin'den. Yurt dışından herhangi bir yerden de aynı şekilde. O yüzden Tayvan bu konuda birazcık sıkı davrandı. Neden? Çünkü Tayvan SARS döneminde, bundan önceki pandemi döneminde bir hastane dolusu insanı, üzülerek söylüyorum, ölümüne terk etmeye mecbur kalmışlar. Ve hani bu acı tecrübeden sonra da her şeyi sıkı yapmaya çalışıyorlar. İnsanları korumaya çalışıyorlar. İnsanlar da burada hani buna karşı durmaktan daha ziyade bunun yanında hareket ediyorlar. Nasıl? Çünkü insanların burada hani maske taktığını, maske kullandığını ya da hani bu şekildeki önlemlere dikkat ettiğini görebiliyorsunuz. Burada hani insan kendini kırgın hissetse bile maskesini takıyor ki başkalarına bulaştırmasın. Burada hani maskeyi burnunun altında takan, hani burnunu kapatmayan insan çok az, göremezsiniz gibi bir şey.
Tabii şu aralar birazcık daha işler birazcık daha yavaşladı, birazcık daha sakinleşti diyeyim, duruldu. Çünkü burada 200'ü aşkın gündür, o hani ilk vakaların başladığı günden bugüne 200'ü aşkın gündür sıfır vaka sayısı. Bu da gayet sevindirici haber Tayvan için. Her şeyin doğru yapıldığını gösteriyor. Bundan sonra da sanırım daha güzel haberler gelecek biraz önce verdiğim haberden sonra. Bu üç firmadan umutluyuz. En azından bir tanesi de umarım bir şekilde aşıyı testini yapar, testini bitirir ve bize de sunar. Çok güzel haberler geldi. Umarım bütün insanlık için güzel haberlerdir. Umarım bu test süresi de bir an önce biter ve hani insanlar sağlığına kavuşur. Daha fazla, daha fazla ölüm gelmez, daha fazla yaşam sekteye uğramaz. Ben elimden geldiğince YouTube kanalım aracılığıyla sizi güncellemeye çalışırım. Siz de eğer bu şekilde hem buradan haber almak hem de buradaki yaşamla ilgili haber almak istiyorsanız ya da videoları izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı düşünebilirsiniz belki. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.